Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hakk. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kâne li beşerin en yu'tiyehullahul kitâbe ilâh. Sadakallahul azim. Kıymetli Müslümanlar, cemaat-i Müslimin, ihvanı din. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Sohbetimize Rabbani olmak, hedef, Rabbani olmak, Allah adamı olmak, Allahu Teala Hazretleri bizleri Rabbani eylesin. Şeytani eylemesin, şeytan adamı eylemesin. Şeytan aleyhillanenin yoluna gidenlerden eylemesin. Allahu Teala sizleri, bizleri, çoluğumuzu, çocuğumuzu İslam'a hadim ve hadimi olanlardan eylesin. Kaymaktan, caymaktan, yılmaktan, bıkmaktan, ibadette usanmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. Sırat-ı müstakimden Rabbim, sevgili Allah'ım sizleri ve bizleri ayırmasın. Şimdi kıymetli kardeşlerim, okumuş olduğumuz ayet-i kerime Ali İmran Suresinin 79. ayet-i kerimesiydi. Bundan bir önceki sohbetimizde ve ondan bir önceki sohbetimizde bu ayet-i kerimenin tefsirini yapmaya çalıştık. Ve dedik ki hedef Rabbani olmak. Yani bir insan fakih olabilir, fıkıh alimi olabilir, tefsir alimi olabilir, efendim muhaddis, hadis alimi olabilir, büyük ulemadan olabilir ama şeytan en büyük alimdir. Bunu unutmamak lazım. Yani Allahu Teala Hazretleri şeytanlaşmaktan, şeytanın adamı olmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. Ve lâ tettebi'û huduvâti'ş şeytan ayeti kerimesinin mucibince amel etmeyi sizlere ve bizlere nasip ve müesser eylesin. 10 madde Rabbani olan kullardan birisi, yani Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri'nin bir evladına, efendim cemaatine, ihvanına, müridanına yapmış olduğu nasihatlerde bir 10 madde okuyorduk. En büyük kelam Allahu Teala'nın kelamı, sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kelamı, sonra Kur'an-ı Azimüşşan'ı baş tacı etmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda yürüyen büyüklerin kelamı büyük olur. Bizim gibi küçükler de, biz küçüğüz, büyükleri taklit ettiği zaman da, yani büyüklerin sözlerini zikrettiği zaman da belki bizim sözlerimize değer kazanır.
Çok fazla özelliği olan birisi değiliz. Dolayısıyla Halid-i Bağdadi Hazretlerinin 10 maddelik sözlerini okuyorduk. İlk 5 maddesini bundan bir önceki sohbetimizde okumuştuk hatırlarsanız. Son 5 madde kalmıştı. Bu son 5 maddeyi bu sohbetimiz içerisinde bu yarım saatlik zaman zarfında bitirebilir miyiz bilmiyorum. Bitirirsek merhametle alakalı iki tane hadis-i şerif var. Onu okumak istiyorum. Bitmezse bir dahaki sefere inşallah. Halid-i Bağdadi Hazretleri, kıymetli Müslümanlar, 10 maddelik o nasihatında ilk 5 maddeyi hatırlayacak olursak, şöyle bir bakacak olursak ne buyurmuştuk? Ma'allahi bis sıdkı. Mevla ile beraber iken, Allahu Teala ile beraber iken sıdk, sadakatli ol, doğru ol. Evet, aziz sen sıdk üzere ol, Allah görücü buyurduğu gibi Es-Seyyid Mustafa İsmet Garibullah'ın Kuddise Sirruhu. <clears throat> İkincisi ve ma'an nasi bil insaf, insanlarla beraber iken insaflı ol. Allahu Teala insafsız eylemesin. Allahu Teala vicdansız eylemesin. Allahu Teala insafsızlardan ve vicdansızlardan uzak eylesin. Dünyanın dört bir yanına şu anda Ramazan-ı Şerif'e hiç aldırmadan özellikle ve özellikle Müslüman kimliklerinden dolayı zulme uğrayan kardeşlerimiz var. Uygur Türkleri var. Arakan malum, kanayan bir yara, Filistin, Gazze, hakeza. Diğer taraftan fakir fukara ülkelere baktığımız zaman da, Afrika'ya baktığımız zaman da içler acısı. Allahu Teala Hazretleri onlara inşallah rahmetiyle merhamet eylesin. Zalimlerin zulmüne de Allahu Teala Hazretleri son versin. Bizi de buna sebep eylesin. Biz Müslümanları da buna sebep eylesin. İnsanlarla beraberken insaflı ol. Ve ma'an nefsi bil kahri. Nefsinle beraber iken kahırlı ol. Nefsine çok fazla yüz verme. Zaten başımıza ne geliyorsa nefisten dolayı geliyor. Dördüncüsü ve ma'al ulemai bit tevadu'i, alimlerle beraber iken tevazulu ol. Ulema ile beraber iken mütevazi ol, tevazulu ol. Geçen sohbetimizde bundan da bahsetmiştik kardeşlerim. Yani tevazu ile, tazim ile şirki, tekfiri birbirine karıştırmamak lazım. Evet. Dördüncüsü buydu. Ve ma'al ulemâi bit tevadu'i. Dolayısıyla biz anamızın elini öperiz, babamızın elini öperiz. Allah onlardan razı olsun. Hocalarımızın ellerini öperiz. Bu bizim örfümüzde vardır. Şeriata muhalif olmayan örf şeriattandır. Şeyhimizin elini öperiz. İnşallah Rabbim o günlere tekrar dönmeyi nasip eylesin kıymetli kardeşlerim.
Ve ma şeyhi bil hizmeti, şeyhin ile beraber iken de hizmette ol buyurulmuştu. İlk 5 madde. Şimdi geriye kaldı son 5 madde. 6'dan devam edeceğiz inşallah. Başlarsak yarım saatlik zaman zarfında bitiririz inşallah. Altıncısı ve ma'al fukarai, fakirler ile beraberken bis-sehai, cömert ol. Cömertlik çok büyük bir meziyet, çok büyük bir özellik kıymetli kardeşlerim. Bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Es-sehiyyu qaribun minallah ve qaribun minel cenneh ve qaribun minen nas ve ba'idun minen nar. Cömert olan insan Allahu Teala'ya yakındır, cennete yakındır, insanlara yakındır. Efendim dolayısıyla meleklere yakındır, melekler de ona yakındır, cehennemden de uzaktır. Mefhum muhalifi zıttı ve bahil, cimri olan insan ise karibun ba'idun minallah ve ba'idun minen nas ve ba'idun minel cenneh ve karibun minen nar. Allahu Teala'dan uzaktır, insanlardan uzaktır, cennetten uzaktır, cehenneme yakındır. Allahu Teala böyle eylemesin. Allahu Teala Hazretleri kıymetli kardeşlerim, sizleri ve bizleri cömert olan kullarının zümresine ilhak eylesin. Dünyada ve ahirette sizleri, bizleri, evladı iyalimizi cömertlerden ayırmasın. İsfahani'nin bir sözü var. Nerede okuduğumu hatırlayamıyorum. Belki müfredatında okumuş olabilirim. Şu anda hatırıma geldi. Diyor ki, cimri olan müminin küfründen korkulur. Yani cimrilik o kadar kötü bir ahlak, kötü bir huy ki cimri olan müminin, evet mümin ama cimri olması sebebiyle bunun küfründen korkulur. Yani öyle bir zaman gelir ki cimrinden dolayı cehenneme gidebilir. Nasıl? Yaşamış olduğumuz beldede, isim vermiyoruz. Yaşamış olduğumuz beldede, şehirde öyle insanlar var ki 5 vakit namazında, 5 vakit namazını kılan, haccını yapmış mıdır bilmiyorum ama 5 vakit namazını kılan bir adam şunu söylüyor adam, yani bir itirafta bulunuyor. İşte ben diyor, hocam diyor, zekat veremiyorum. Yani zekat vermek zor geliyor bana. Yani ben bunu didindim, çalıştım. Niye bir başkasına vereyim? Yani adam zekatı evet inkar etmiyor ama böyle de bir şey var yani. İstihza desen istihza değil ama istihfaf gibi bir hal söz konusu kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla adam namaz kılıyor ama zekat vermediğini itiraf ediyor ve zekatı vermenin de zor geldiğini itiraf ediyor. Onun için Allahu Teala Hazretleri bu duruma düşmekten cümlemizi muhafaza buyursun. İnsan işte bu cimrilikten kaynaklanıyor. Bu hal insanı küfre götürür mü? Eğer istihza, dalga geçmek, istihfaf, hafife almak veya istihlal helal olan bir şeyi haram, haram olan bir şeyi de helal olarak itikad etmek mevzu bahis ise Allah muhafaza bu adam iman dairesinden çıkar, küfür dairesine girer. Onun için cömertlik çok önemlidir ve ma'al fukarai bis-sehai. Fakirler ile beraberken de cömert ol. Altıncısı bu. Yedincisi ve ma'al etfal bis-şefkati. Etfal, çocuklar ile beraberken de şefkatli ol. İnsan tabi evvela kendi evlatlarımıza, çocuklarımıza, torunlarımıza şefkat göstermemiz lazım, merhamet göstermemiz lazım. Başkalarının evladına, çocuklarına karşı merhametli olmamız lazım, şefkatli olmamız lazım. Ki biz şefkatli, başkalarına karşı şefkatli olmamız lazım ki Allahu Teala Hazretleri de bize şefkatli ve merhametli olsun. Sekizincisi ve ma'al ahbab bin nasiha. Ahbab yani dostlar ile beraberken de nasihatli ol. Yani nasihat et. Nasihat edenlerden ol. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem din nasihattır buyurdu 3 kere. Din nasihattır. Din nasihattır, din nasihattır. Yani sohbet yapan adamın da sohbete ihtiyacı vardır. Şimdi biz sohbet ediyoruz. Şu anda bugün Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Muhtemelen aynı saatte şu anda büyüğü ile küçüğü, küçüğü ile, uzunu ile, kısası ile, alimi ile, daha az alimi ile veya cahili ile. Şu anda binlerce insan canlı yayın yapıyor, sohbet ediyor. Biz de onlardan birisiyiz. Yani halimiz, durumumuz da Rabbimizin katında malumdur. Çok büyük bir iddiamız yok. Dolayısıyla bu virüs sebebiyle bu canlı yayınları yapıyoruz. Yoksa normalde bizim sohbetlerimiz haftanın 3 günü sohbetlerimiz oluyordu. Hamdolsun cemaatimiz geliyordu, dinliyordu. Bunların kayıtları işte internet üzerinden servis ediliyordu. Şimdi bu vaziyette ben kendi kendime bakarak konuşuyorum. Kaç kişi dinliyor bunu bilmiyorum. Belki çok kişi dinliyor, belki az kişi dinliyor. Ama şu anda beni dinlediğiniz gibi birçok insanlarda birçok kişileri ne yapıyor? Dinliyor. Bu nedir? Nasihattır. Ve sohbet yapan insanın da nasihate ihtiyacı vardır. Yani ben şimdi sohbet yapıyorum güya. Bir şeyler anlatıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Ayet-i kerime okuyorum. Hadis-i şerif okuyorum. Ki hoca isek bunları zaten okumamız lazım. Burası hoşaf soğutma makamı değil.
Ama ben şunun farkındayım. Benim de sohbete ihtiyacım var. Yani sohbet yapan adamın sohbete ihtiyacı var. Ve ma'al ahbab bin nasihati. Ahbab ile, yani dostların ile beraberken nasihatli ol buyuruyor. Dokuzuncusu ve ma'al a'dai, düşmanlar ile beraberken <clears throat> ki Allahu Teala düşmanlarımızı bertaraf eylesin. Bil hilmi, yumuşak ol. Allahu Teala düşmanın da onurlusunu nasip eylesin. Onurlu düşman, ahlaklı düşman, evet, karakterli düşman, karaktersiz değil. Efendi Hazretlerimizin, Mahmud Efendi Hazretlerinin güzel bir sözü vardı. Yıllarca sohbetinde bulunduğumuzda duyduk, duyanlar da duymuştur muhakkak. Alim, cahil dostun olacak yerde alim düşmanın olsun. Hiç olmazsa sana niçin düşmanlık ettiğini bilir. Onun için kıymetli Müslümanlar, Allahu Teala Hazretleri düşmanın bile şereflisini nasip eylesin. Düşmanın bile şereflisini, haysiyetlisini nasip eylesin. Burada yine bir beyt okumak istiyorum. Şu anda hatırıma geldi. Yine Mahmud Efendi Hazretlerimizden işittiğim, duyduğum Farisi beytlerden birisi, Farsça beytlerden. Burada bir de itirafta bulunayım size. Farsça beyt derken biz hocalar, benim gibi böyle Farsça beyt okuyan çok hocalar vardır. Şunu zannetmeyin. Yani ya bu hocalar Arapça biliyor, tamam biliyoruz. Yıllar medresede yıllarımız geçti. Yıllarımız medresede geçti. Senelerce okuduk. Efendim, benim şimdi size okuyacağım gibi çok böyle Farsça beytler okuyanlar vardır. Şu havaya girmemek lazım. Ben hoca kardeşlerime de söylüyorum. Şu havaya girmeyin arkadaşlar. Böyle biliyor havasına girmeyin. Girmeyelim. Şimdi bizim Farsçamız neye benziyor biliyor musunuz? Nasruddin Hoca Efendi'nin Farsçasına benziyor. Nasreddin Hoca Efendi böyle cemaate sohbet ediyor. Cemaat kendisine bir gün soruyor. Diyor ki hocam Farsça nasıldır, zor mudur, kolay mıdır? Yok diyor, çok kolaydır diyor Farsça. Kelimelerin sonuna bir est getirirsin, olur Farsça. Bunca yıldır hocam senin sohbetini dinliyoruz. Hiç bize Farsça herhangi bir beyit okumadın, herhangi bir şöyle fesahat ile, belagat ile alakalı bir ibare okumadın. Yani okur musun dediklerinde de okuyayım diyor. Ne var tabii ki. Farsça çok kolay bir dildir. Ve başlıyor okumaya, şu beyti okuyor Nasruddin Hoca Efendi. Diyor ki, kahpe dünya eğri büğrü dönerest. Dostun koyup düşmanına giderest.
Lale sümbül urba bulmaz giymeye, kahpe soğan kat kat urba giyerest. Böyle sonuna bir est getiriyor. Bu şekilde beyt okuyor. Şimdi bizim Farsçamız da tabiri caiz ise Nasreddin Hoca Efendi'nin Farsçasına benziyor. Ama tabii ki Efendi Hazretlerimizden duyduğumuz, yazdığımız, ezberlediğimiz bazı Farsça beyitleri var. Bu mevzu ile şu ve mâl a'dâi bil hilmi mevzusu ile alakalı olduğu için Rabbim hatırıma şu anda getirdi. Bir beyt okumak istiyorum. Farisi bir beyt. Asayişi dukiti tefsiru indu harfest ba dostan telattuf ba düşmanen mudara. Asayişi dukiti tefsiru indu harfest. Dünyanın ve ahiretin saadeti iki şeye bağlıdır. İki şeye. Bunlar ba dosttan telattuf, ba düşmanen mudara. Yani dostuna karşı lütufkar olacaksın, bu birincisi. Dostum dediğin insanlara karşı ve sana dostum diyen insanlara lütufkar olacaksın, cömert olacaksın. Ba düşmanen müdara, düşmanınla da müdara. Yani cenk etmeyeceksin. Ne yapacaksın? Sulh içerisinde olacaksın. Ama senin namusuna, ırzına, haysiyetine, şerefine, dinine, imanına saldırılmaya devam ediliyorsa, burada da başka bir beyt aklıma geliyor. Haddini bilmeyene haddini bildirmek, öksüze kaftan giydirmek gibidir. Allahu Teala bu durumda koymasın. Sizleri de bizleri de Rabbim şerli insanlardan uzak eylesin. Düşmanımız olacaksa şahsiyetli ve şerefli düşmanımız olsun. Allahu Teala dostun ve düşmanın şerefsizinden de uzak eylesin kıymetli Müslümanlar. Onuncusu ve ma'al cahili bis sükût. Cahil ile beraberken de sükût et. Sessiz ol. Cahille beraberken. İmam-ı Gazali'nin kesin sözü var da, aynı sözü İmam-ı Şafii Hazretleri de söylemiş midir? Pek emin değilim ama şöyle bir sözü var İmam-ı Gazali'nin. Cahil insanlarla tartışmayın. Ben hep mağlup oldum diyor. Yani cahil ve cühala insanlarla tartışmayın. Onlarla cedelleşmeyin. Ben hep mağlup oldum diyor. Ben de diyorum ki kardeşlerim, cahil insan davul gibidir.
Cahil insan teneke gibidir. Tenekenin içi boştur. Davulun içi boştur. Ama vurduğun zaman da çok ses çıkar. Tenekeye vurduğun zaman da böyle tın tın diye çok ses çıkar ama içi boştur. Davula vurduğun zaman da düm düm diye çok ses çıkarır ama içi boştur. Allahu Teala davullardan bizleri sizleri uzak eylesin. Allahu Teala boş tenekelerden sizleri ve bizleri uzak eylesin. Cahil insanın ile bırak efendim yani tartışmayı, ne gibidir biliyor musunuz cahil? Nasıl olmak lazım biliyor musunuz cahil insanın yanında? Kalın böyle ansiklopedi gibi böyle kalın ansiklopediler vardır. Onlar gibi olmak lazım. Yani o kalın kitabın ansiklopedinin böyle kapağını açarsan okursun. Açmazsan okuyamazsın. Böyle ansiklopedi gibi böyle kenarda durmak lazım. Sükutun ile, çünkü konuşsan seni mağlup edecek. Sesi senden daha fazla çıkacak. Usulsüz vusul olmaz. Usulü olmayan adam vasıl olamaz. Yani neticeye ulaşamaz. Bundan dolayı da cahil insanlarla tartışmaya değmez. Cahil insanlarla tartışmamak lazım. Ama o ortamda, yani cahillerin de bulunduğu ortamda mecbur kalırsanız, yani imanı, bir takım insanların imanı ifsada uğramasın diye tabii ki müdahalede de bulunmak lazım. Müdahale etmek lazım. Fakat cahillerden Allahu Teala bizleri, sizleri uzak eylesin. Cehalet, alavezni rezalet çok kötü bir hususiyettir, özelliktir. Şöyle kıymetli kardeşlerim, 10 maddeyi hızlı hızlı bir tekrarlayacak olursam, Rabbani olan kullardan birisi Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri ne yapıyor? Yapmış olduğu nasihatte bir, kun Allahi bis sıdkı, Mevla ile beraber iken, Allahu Teala Hazretleri ile beraberken sadık ol, sıddık ol, doğru ol, sadakatli ol. Ve ma'an nasi bil insaf, insanlarla beraberken insaflı ol. İnsafını yitirme, insafı terk etme. Ve ma'an nefsi bil kahri, nefsinle beraber iken kahırlı ol. Nefsine çok fazla yüz verme. Dördüncüsü ve ma'al ulemâi bit tevadu'i, alimler ile beraberken, yani alimler büyüktür. Anamız babamız büyüktür. Dedemiz büyüktür, atamız büyüktür, ceddimiz büyüktür. İnsan büyüklerine karşı nasıl olması lazım? Tevazulu olması lazım, hürmetli olması lazım. Küçüklere karşı sevgi, büyüklere karşı hürmet. Yani alime gösterilen hürmet de onun ilminden dolayıdır. Yoksa yani alim de bir insandır. Kaşı olan, gözü olan, eli olan, ayağı olan, işte konuşan, benden daha çenebaz insanlar vardır. Çık bu benim oturduğum yere otursa benden daha güzel konuşur. Nedir yani alime gösterilen tevazu? Niçin tevazu gösterilecek? İlminden dolayı. Yani bu yolda İlim talep etme yolunda ömrünü, ömür sermayesini harcadığı için, yani yine işin ucu Mevla'ya dayanıyor. Ve ma şeyhi bil hizmeti, seni Mevla'ya ulaştırmaya sebep olan şeyhinin de hizmetinde olmak lazım. Ve ma'l fukarâi, altıncısı bil sehâi, fakirler ile beraberken cömert olmak lazım. Ve ma'l atfali bil şefkati, çocuklar ile beraberken şefkatli olmak lazım. Ve ma'l ahbabi bin nasihati, ahbab ile, dostların ile beraberken nasihatli olmak lazım, nasihat etmek lazım. Ve ma'al a'dai bil hilmi, düşmanlarla beraberken hilim, yani çok yumuşak olmak lazım. Yani düşmana karşı da insafı elden bırakmamak lazım. Zira Uhud Harbi'nde biliyorsunuz başta Hazreti Hamza Efendimiz olmakla beraber 70 sahabi şehit edilince orada geriye kalan ashab-ı kiram yemin ettiler. Dediler ki vallahi dediler, bir daha müşriklerle karşılaşırsak onların bizim mevtalarımıza, bizim şehitlerimize yaptıklarından daha kötüsünü yapacağız. Bizim şehitlerimizin burnu mu kesildi, kulakları mı kesildi, uzuvları mı kesildi, kalbi mi yerinden çıkarıldı, daha kötüsünü yapacağız dedikleri zaman da Allahu Teala Hazretleri hilmi bize öğreten şu ayet-i kerimeyi inzal eyledi. Rabbimiz buyurdu ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve in aqabtum feaqibu misli ma uqibtum bih. Eğer azap edecekseniz, eğer efendim mukatele ederken karşılıkta mukabelede bulunacak iseniz feaqibu bimisli ma uqibtum bih, size yapılan kadarını yapın. Daha fazlasını değil. Daha fazlasını değil. Burnunu kesen adamın burnunu kesebilirsin. Kulağını kesen adamın kulağını kesebilirsin. Daha fazla haddini aşma. İleri gitme. Ama ve le in sabertum, eğer sabredecek olursanız lehuve hayrul sabirin, bu sabredenler için en hayırlı olan yol budur. Hatta ve hatta sabırdan daha öte idfa billeti hiye ahsen, sana yapılan kötülüğe iyilik ile karşılık ver, iyilik ile defet onu. Feyzellezî beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim. Bir de bakarsın ki aranızda düşmanlık olan kişi senin çok yakın, sıcak bir dostun olur ama bu da herkesin özelliği, haddi değildir. وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. Evet, yani bu çok hazzı azim, ahiretten payı olan efendim ve sabırlı olan insanlara bu haslet, bu özellik verilmiştir. Allahu Teala bizleri de sizleri de bu sabırlılardan eylesin kardeşlerim.
Onuncusu neydi? Ve mal cahili bir sükût. Cahil ile beraberken de sükûtlu ol, sessiz ol, tabiri caizse böyle büyük bir ansiklopedi gibi ol. Yani o ansiklopedinin içerisinde çok bilgi vardır ama kapağını açarsan seninle konuşur, sayfalarını çevirirsen seninle konuşur. Cahil insan seninle konuşmaz ki. Seninle mücadele edecek davul gibi efendim içi boş, vurduğun zaman da çok ses çıkaracak. Teneke gibi içi boş, vurduğun zaman da çok ses çıkaracak. Şimdi kıymetli kardeşlerim, yarım saat kadar sohbet edip yarım saat içerisinde toparlayayım diyorum. Yarım saatimiz doldu. İnşallah bir dua ile sohbetimizi inşallah ne yapalım? Toparlayalım. İnşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya alim ya halim ya ali ya azim la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyake fa'fu anna ve afina ve tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Erhamer Rahimin ya Erhamer Rahimin ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, içinde bulunmuş olduğumuz şu saatin hürmetine, iftar saatinin hürmetine yapmış olduğumuz duaları dergâh hizmetinde kabul ve makbul eyle. Bizleri ve şu anda amin diyen kardeşlerimizi kendine layık kul eyle. Habibi zişana layık ümmet eyle. Dostlarına layık edebilen, müeddeb olan kullarından dünyada ve ahirette ayırma. Amin diyen dillerini nar cehimden azad eyle. Umduklarına nail eyle, korktuklarından emin eyle. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına edalar nasip eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an hatimlerini dergâh hizmetine kabul ve makbul eyle. Hasıl olan ecri sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat Şefi-ur Usat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik. Şu anda kabul vasıl eyle. Saniyen cemi peygamberane izam ve Resulü fiham aleyhim selavatül mennan efendilerimizin ervahi tayyibelerine, âli ezvacı mutahharat, ashab-ı kiram-ı sevil ihtiramın ervahine, analarımızdan, babalarımızdan, âba-i ecdad, akraba-i tarikat, komşu, dost ve yaranlarımızdan irtihal dar beka edenlerin ervahina, uzaktan yakından şu anda amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş mevtalarının ruhlarına ve özellikle hatim okuyan hanım kardeşlerimiz var. Onlar da ya Rabbi çoktur bu kardeşlerimiz, isimlerini bir bir zikretmek mümkün değil. Sen zatınca malumdur ya Rabbi isimleri.
Onların da geçmişlerinin ruhlarına hediye ederek şu anda kabul vasıl eyle. Kabirlerin cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan muhafaza eyle. Yani biz dahi ölüm haliyle hallendiğimizde bizim de akıbetimizi hayır eyle. Cennetinle, cemalinle, likai şerifinle mesrur eyle. Ya Erhamer Rahim, ya Hayrın Nasirin. Daha nasıl dua etmemizi gerekiyorsa o şekilde dua etmiş gibi bizleri kabul eyle. Allahümme inna neselüke imanen ba'dehu kufrun. Allahümme inna neselüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.